Bu Superman bir kurşundan daha hızlı, bir trenden daha güçlü. Yüksek binaları bir sıçrayışta atlayabilir. Krypton gezegeninden gelen bu müthiş adam çelik kadar güçlü Superman! İnanılmaz güçleri olan bu adam, Superman, bütün gücünü adaleti ve doğruluğu sağlamak için kullanmaktadır. Ve gizlenmek için Clark Kent gazeteci kimliğini kullanır. Kuzey Kutbu'nun buzullarla kaplı derinliklerinde, tarih öncesinde yaşamış canlıların fosillerini araştıran bir ekip ilginç bir şeyle karşılaşır. Büyük bir canavar. Binlerce yıl önce dünyanın ilk oluştuğu yıllarda yaşamış olan bu canavar, buzulların içinde donmuş ama iyi korunmuş bir şekilde ekip tarafından bulunur. Bu canavarı bulan ekip, sıfırın altında soğukta yorucu bir çalışma yapar ve sonunda canavarı donmuş bir şekilde buzulların içinden çıkarmayı başarır. Bu büyük canavar içinde özel bir soğutma sistemi olan büyük bir gemiye yüklenir ve bu ülkeye getirilir. Ve bulunan bütün hayvanlar bu tür hayvanları sergilemek için yapılmış bu bilim müzesinde ilk kez bugün sergileniyor.
Yani demek istediğin eğer buzlar çözülürse canavar tekrar hayata dönebilir, öyle mi? Ha, evet, evet. Teşekkür ederim. Sağ olun profesör.
Evet şef.
Louis, buzul canavarı ile ilgili bir gelişme var. Hemen müzeye git ve neler oluyor öğren. Onu özel bir dolapta tutuyorlar.
Tamam şef.
Ha Louis. Seninle gelmemi ister misin?
Hayır sağ ol. Sen canavarı görünce hemen bayılırsın. Her şeyden hemen korkuyorsun.
Evet, belki de haklıdır. Ama Superman şimdiye kadar hiç bayılmadı.
Ve bu da yeterli soğutmayı sağlıyor. Kontrol panelleri aşağı kattadır. Gelin bakın. Bütün her şey buradan kontrol edilir. Canavar dikkatle ve sürekli olarak gözlenmelidir. Isıda bir yükselme olursa bu bir felaket olabilir.
Ah!
Makineleri durdurun!
Ne hikaye ama.
Herkes dışarı! Hemen burayı boşaltın! Müzeyi boşaltın! Lütfen dışarı çıkın. Buzlar eriyor, tehlikeli olabilir.
Ben kalıyorum.
Alo, polis merkezi mi? Hey şef, anlatacak zaman yok. Başımız belada.
Dinle, bana hemen White'ı bağla, çabuk ol. Ah!
Ha, canavar!
Ortalık mahvoldu. Hemen yardım gönderin.
Bütün ekiplerin dikkatine. Hemen yardıma gelin. Çabuk!
Şef, Louis de müzede.
Hemen oraya git Kent.
Tamam. Evet, bu tam Süpermen'e göre bir iş.
Lois!
Süpermen.
Ofise dönsen iyi olur. Orada güvende olursun. Benim biraz işim var.
Tabii efendim. Ve de en iyi hikayeyi kaçırıyor. Öyle mi?
Lois, lütfen bu kez dediğim yerde kal.
Tabii Superman. Teşekkür ederim.
Bence bu hikayeyi yazabilmek gerçekten büyük bir olay Lois.
Senin sayende Clark.
Benim mi? Ah, ben bayılmış olmalıyım.
Bir mermiden daha hızlı. Bir trenden daha güçlü. Tek hamlede bir binanın üzerinden atlayabilen, kötülerin ve kanun kaçaklarının korkulu rüyası. Superman. İyilerle kötüler arasındaki hiç bitmeyen bu kavgada adaletin yerini bulması için mücadele veren Superman, günlük hayatta Clark Kent adlı bir gazeteci kimliğiyle yaşıyor.
Profesörün bu yeni icadı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim fikrim oldukça tehlikeli bir icat.
Evet ama şu ana kadar her şey yolunda. Mıknatıslı teleskop şehre dehşet saçtı.
Ve şunun farkındayım baylar. Vatandaşların can güvenliği sizin için çok önemli. Belki de bu deneyim benim açımdan önemli olduğundan daha fazla. Fakat siz benim deneylerime son vermemi istiyorsunuz. otuz yıllık bir çalışmanın ve birikimin sonucu olan bu deneyi durdurmam imkansızdır. Bu akşam rüyalarım gerçek olacak. Bu göktaşını mıknatıslı teleskopumun yardımıyla dünyaya bir mil yaklaştıracağım. Sonra da uzayın boşluklarına fırlatacağım. Bu deneyi durdurmam imkansızdır.
Siz binlerce insanın hayatını tehlikeye atıyorsunuz.
Evet, binlerce hayatı tehlikeye sokuyorum ama bu deney benim için onlardan daha önemli.
Sizi uyarıyorum profesör. Aksi takdirde sizi tutuklayacağım.
Ve ben de sizi uyarıyorum, işime karışmasanız iyi edersiniz.
Durdurun onu!
Şimdi beni iyi dinleyin. Bu yaptıklarınızı size ödeteceğim. Bütün deneyimi mahvettiniz. Göktaşı kontrolümden çıktı. yirmi dakika içinde göktaşı dünyaya çarpacak.
Planet gazetesi.
Şef ben Louis. Profesörün binası yıkılıyor. Au! Aa!
Lois! Lois sen iyi misin? Lois!
Sıkı tutun.
Sen iyi misin?
Evet, iyi.
Kontrol kolunu it.
Superman, bir harikaydın.
Sen de çok harikasın.
Aa, sen nasıl geldin buraya?
<laughs> Süpermen'e teşekkür borçluyum.
Uzayın bilinmeyen bir köşesinde Krypton adında bir gezegen vardı ve bu gezegen çevresine yeşil ışıklar saçardı. Bu gezegendeki medeniyet çok gelişmişti ve kahramanımız olan Superman de hem fiziksel hem de akıl yönünden ileri olan bu medeniyetten geliyordu. Ama bir gün kötü güçler bu gezegeni sonsuza dek yok etmek istediler. Krypton gezegeninin önde gelen bilim adamları gezegenin patlayacağını anlayınca dünyaya bir roket gönderdiler. Roket yola çıktığı anda da gezegen patladı. Fırlatılan roket uzayda bir süre yolculuk yaptıktan sonra içindeki tek yolcusuyla dünyaya güvenli bir şekilde indi. Yoldan geçen biri bu çocuğu buldu ve onu bir yetimhaneye götürdü. Ve yıllar geçtikçe bu küçük çocuk kendinde olan üstün güçleri fark etmeye başladı. Bir kurşundan daha hızlıdır. Bir trenden daha güçlüdür. Yüksek binaları bir sıçrayışta atlayabilir. İşte bu inanılmaz güçleri olan adam Süpermen'dir. İnsanlardan farklı olan bu adam bu güçlerini adaleti ve doğruluğu sağlamak için kullanmaktadır ve gizlenmek için Clark Kent kimliğinde dolaşır ve Büyük Metropolitan Gazetesi'nde çalışmaktadır.
Kent, buraya gelir misin? Şimdi bir not daha aldım.
Tamam Bay Bay.
Louis, çılgın bilim adamından bir not aldım.
Geliyorum şef.
Şunu bir dinleyin. Bu gece saldırmayı planlıyor. Dikkat edin baylar. Elektrotanaziye ışınımı gece yarısı on ikide çalıştıracağım. Benim uyarılarımı dikkate almayan ve bana gülen herkesi bir felaket bekliyor. Dikkat edin. Bu gece yarısı saldıracağım. Bu adam çok tehlikeli olabilir. Kent, bu işte Louise'e yardım edeceksin. Bir şeyler bulmaya çalış.
Tabii efendim.
Ama şef, bu hikayeyi tek başıma araştırmak istiyorum efendim.
Hmm, hayır, hayır.
Sağ ol şef.
Ama Louis! Şef, sence bu tehlikeli bir makine mi acaba?
İşte saat geldi.
Ben bir gazeteci. Aa! Aa! Aa!
Demek bir hikaye istiyor. Birazdan sana şimdiye kadar görülmemiş büyüklükte bir felaket göstereceğim. Bu hikayeniz için iyi mi acaba Bayan Lane? <laughs>
Dikkat! Bazı gazetelere yazılar göndererek bu gece yarısı şehre saldıracağını açıklayan çılgın bilim adamı saat tam on ikide aynen söylediği gibi ilk eylemini gerçekleştirdi ve büyük köprüyü tahrip etti. O anda köprünün üzerinde bulunan araçların birçoğu ya yandı ya da sulara gömüldü. Polis halkın evde kalmasını istiyor.
Evet, bu tam Süpermen'e göre bir iş.
Bu Superman. Oh, buna inanamıyorum. Hala karşı koyuyor.
Tebrikler Louis. Çok iyi bir hikayeydi.
Evet şef, Süpermen'in sayesinde.